Merhaba arkadaşlar, bugün futbol oyunu oynayacağım. Şimdi bu oyunu daha önceden oynamışlığım var. Şimdi tekrardan oynayacağım. Hmm, ama daha önceden oynamıştım ama hiç videosunu çekmemiştim. Şimdi standarta girelim. Arkadaşlar bu arada e, üç yüz abone olursak yüzümü göstereceğim. Size onu da söyleyeyim. Dükkandan acaba ücretsiz ödül falan var mıydı? Ben hiç görmedim, bilmiyorum. Şöyle miymiş? Hmm. Bu ses de ne? Tamamdır. Oyunu birazcık unutmuşum. Uzun zamandır oynamıyorum. Şu gol mü? Ha, şu koşma. Koşma özelliği. Alamadım. İnşallah alırım. Hadi hadi hayır hayır hayır, atıyorlar atıyorlar. Hayır, tutamadım. Adamlar iyi oynuyorlar. Aldım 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 aldım. Koşmam gerek. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Olamaz. Adamlar gol attı. Arkadaşıma nasıl pas vereceğim onu da bilmiyorum. Bence bu paslı bir şey değil. Tamam. Şu geçiş neymiş? Geçişi anlamadım. Ha, şunu. Adamlar gerçekten iyi oynuyorlar. Koşam, koşmam gerek, koşmam gerek. Hadi. Hadi, hadi. Abi bunda faul diye bir şey değil mi? Yok. Bak başka insanların gıcıklığına düşürebiliyorum. Tamam. Evet, hayır. Adamlar yeniyor. Adamlar ciddi yeniyorlar. Bu arada sesim duyulmuyorsa şöyle yapayım. Tamam. Arkadaşlar bence şimdi daha iyidir. Alacağım.
Hmm, şu adamı hemen yakalamam gerek. Hayır. Alamıyorum. Bence herhalde yine gol atar bunlar. Ya bizdeki oyuncular mı kötü oynuyor? Ben onu anlamıyorum. Ultim dolu da ultim nasıl basıyor? Ultim neredeyse doldu. Cool. Tamam. Ama şimdilik şu adamı yakalamam gerek. Aldım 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 aldım. Koş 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 koş. Ha, top burada, top burada. Hayır. Aa, daha fazla güçle vurmak için basılı mı tutmam gerek? Tamam. Bunu deneyeceğim. Aa, aldılar. Şu adamdan geri aldık. Hadi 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 arkadaş, hadi hadi hadi. Çocuğun şansı çok düşük. Şu iyi oynuyor. Yok. Hayır. Ultisini bastı. Hayır, olamaz. Aa. Adam nasıl yaptı bunu? Anlamadım. Neyse. Ama bu maç zaten kaybettik, çok belli. Bu pas. Bu pasmış. Oh, hayır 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 hayır. Adamlar iyi yapıyorlar. Ama öyle dönmeyi nasıl yapıyorlar ben ciddi anlamadım. Adamlar, adamlar alıyorlar. Adamlar aldılar. Hayır, hayır.
Adamların almalarına izin veremem. Hmm, hadi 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 hadi. Tamam, aldım. Neyse. Neyse, bu maç biraz kötüydü. Bizim adamlar mı kötüydü onu da anlamadım. Yoksa ben mi kötü oynadım oyunu unutmuşum ya. Eskiden iyi oynardım da şimdi biraz unutmuşum arkadaşlar. Neyse. Hmm, başka neyi yükseltebilirim? Enerjim artsın. Değişiklikleri kaydet, kaydet dedik. Tamam. Hmm, bunlar niye kuşanmamışım ben? Ha, bunlar Robux'lu bir şeylermiş ha, tamam. Dükkandan bir şeyler alacağım. Ekip kan var mıymış? Of, başladık. Şu adamlara vermeyip gerçekten iyi alıyorlar. Adamlar mavi takımmış. Hayır, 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 hayır. Oh, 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 iyi, iyi, iyi. Kötü. Neyse. Bir iyi dedik, bir kötü oldu şimdi ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi topu yine almaya çalışacağız. Oğlum ya, bizim arkadaşlar ciddi çok kötü. Ben de biraz kötü oynuyorum aslında. Unutmuşum bayağı oyunu. Aldım mı? Alamadım. Alamadım. Hayır, alamadım. Adam aldı. Hı, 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 tamam. Hayır, ultisini bastı adam. Alamazsak işimiz bitti. Galiba gol oldu.
Ha. Adamlar gerçekten iyi oynuyor. Tamam tamam uzaklaştırdık birazcık da olsa. Hmm. Ultim de dolu ya. Adamlardan birden topu alsam işim, adamların işi bitecek. Adamlar gerçekten iyi oynuyorlar. Top nerede be? Adamlar da hayır. Ultim basacaktım. İzin vermememiz gerek. Hayır ya. Tamam bizimkiler alsın. Adam arkamdan geldi. Hayır, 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 hayır. Oğlum bizim takımdaki herkes oyundan çıkmış be. İkiye bir mi atıyorum ben? Yo. Öbürü de A F K. Bizim adamlar nerede?
Hadi. Bir tane attık ama. Adamlar ama gerçekten iyi oynuyorlar. Of. Hep kaybediyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.